Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün enfes, mayalanma süresini beklemeye gerek kalmadan mükemmel rulo pizza tarifiyle karşınızdayız. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Öncelikle geniş bir yoğurma kasesinin içerisine un, zeytinyağı, yumurta, tuz, kabartma tozu ve sütümüzü ilave ederek homojen bir hamur elde etmek için güzelce yoğuruyoruz. Hazır olan hamurumuzu kenarda dinlendirirken iç dolgusunu hazırlıyoruz. Tüm malzemelerimizi ince ince doğrayarak temiz bir kaseye alıyoruz. Üzerine çekirdeklerini çıkarttığımız siyah zeytini, peyniri ilave ediyoruz. Tuz, karabiber ve zeytinyağımızı da ilave ederek güzelce harmanlıyoruz. Dinlenen hamurumuzu iki yağlı kağıt arasında veya unlu tezgahta dikdörtgen şeklinde en fazla 1 santim kalınlığında açıyoruz.
Açtığımız hamurun üzerine pul biberli ve kekikli zeytinyağımızı sürüyoruz. Ardından hazırladığımız iç dolguyu her yere eşit gelecek şekilde yayıyoruz. Dikdörtgen hamurun uzun tarafından sıkı bir şekilde sarıyoruz. Pişireceğimiz kalıbı hafif yağlıyoruz. 2-3 parmak kalınlığında dilimleyerek yağladığımız fırın kabına diziyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu, susam ve pul biber serpiştiriyoruz. 180 derecelik fırında 30 dakika üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Rulo pizzamız artık hazır. Ilık servis edebilirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.